Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayhan Kayan. Bugün dolu dolu bir video ile karşınızda olacağım. O yüzden video birazcık uzun olabilir. Çayınızı kahvenizi alın ve hazır olun diyorum. Ee, bu videoda öncelikle bu step treninin yavaş yavaş kaçtığını ve trene binmemiz gerektiğinden bahsetmiştim. Bu çok yanlış anlaşılmış. Son videomdaki yorumlarda işte abi ne oluyor, batıyor muyuz gibi şeyler var. Öncelikle bu sistem evet, e, kaba bir tabirle Ponzi bir sistem. Yani çok sonra girenler kar etmekte zorlanabilir. Ama bu ben yakın vadede görmediğim bir şey. Hala çok karlı olduğunu düşünüyorum ve hala girilebilir olduğunu düşünüyorum. Neden böyle düşünüyorum? Bu herkesin yatırım stratejisine göre değişecek bir şey arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum? Eğer sizin e, yatırdığınız parayı hemen çıkarmanız gerekiyorsa e, evet, yani bu sisteme girmeyin. Aslında hiçbir sisteme girmeyin. Öyle bir yatırım şekli çünkü dünyada yok. O kumara girer. Gidin rulet oynayın. Ancak ben paramı dört ayda mesela amorti etsem benim için çok iyi. Ben paramı altı ayda amorti etsem de çok iyi. Çünkü paranızı altı ayda amorti etmek demek yılda yüzde iki yüz bir kar demek. Bu şu enflasyonda bile, tabi dolar bazlı konuşuyorum, T L bazlı konuşmuyorum. Çok çok iyi. Ben STEPN'ın hala e, yatırım yapılabilir olduğunu düşünüyorum. Neden öyle düşünüyorum? Şu an girenler için Solana fiyatı e, da düşüyor. G S T fiyatı da daha fazla düşmüyor. Çünkü uygulama içi, yani uygulama güzel bir şekilde G S T fiyatını tuttuğunu düşünüyorum. Ha, bu mesela şu anki amorti süreleri kırk beş gün, elli gün, muazzam derece. Ee, ben bunun üç ay dört aylara düştüğünde bile çok iyi bir yatırım olduğunu düşünüyorum. Bunun daha kötüsü ne zaman olur? Bir piyasa iyice batarsa, ikinci bir Luna vakası gibi bir şey gelirse bu kötü olur. İkincisi e, rakip uygulamalar gelirse çok kötü olur. Ki ben bu videomda işte rakip uygulamalardan da bahsedeceğim. Rakip uygulamalar gümbür gümbür gelirse STEPN'ın içi zorlaşır. Ancak şu an için yakın vadede yakın bir e, rakip bir uygulama olamayacağı için de ben hala uygun olduğunu düşünüyorum. Trenin sonuna geliyoruz. Çünkü her geçen gün risk artacaktır. Çünkü birçok uygulama çıkıyor. Bunu e, size söyleyeyim. Ama şu an için araba ayakkabı almanın hala mantıklı olduğunu düşünüyorum. E, şunu da söyleyeyim. Runner ayakkabı yerine Walker ayakkabı seçmek e, eğer çok müsait değilseniz daha mantıklı olacaktır. Onlarla ilgili zaten e, şurada oynatma listesinde STEPN özel e, serisi yaptım. Oradan izleyebilirsiniz. Aynı zamanda geçen de şu e, sorulmuş. E, hocam F T X T R'den paraları çekince neden daha ucuza denk geliyor? Çok çok basit arkadaşlar. F T X T R'nin e, kayıt linkini bir dakika, arkada video açıldı.
Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Ayhan Kayan, kanalıma
E, F T X T R'nin referans linkini videonun altına bıraktım. Bir, e, komisyon oranları çok düşük. E, siz başka bir uygulamadan girdiğinizde paranızı Solana olarak atacaksınız. Solana attıktan sonra onu trade edeceksiniz. Trade ettiğinizde sizden komisyon ücreti alınacak. Sonrasında da trade ettiniz diyelim. Onu T L olarak çekmek isterseniz bir de T L'ye çevireceksiniz. E, ve iki kere trade yapmış olacaksınız. Yani uyduruyorum iki bin birinden bahsediyorum. Burada ise paranızı direkt G S T olarak atıp tek trade'de T R'ye çevirip anında F T X'ten ücretsiz çekebiliyor olmanız büyük avantaj arkadaşlar. F T X T R'nin de komisyon oranının diğer, e, borsalara göre üçte bir fiyatında olduğunu düşünürsek, e, G S T'lerinizi T R'ye olarak çekmek daha mantıklı diye düşünüyorum. Hocam G S T'lerimizi hemen mi çekelim? E, işte orada bence hedefinizi amorti etmekse hemen çekin arkadaşlar. Çünkü şey diyenler duyuyorum ya işte G S T dokuz dolardı şimdi çekelim ama bu o başka bir şey. O seviyeleri artık G S T'nin göreceğini düşünmüyorum. Piyasaya da çok olumlu bakamıyorum. D X Y'nin dolar endeksinin yüz üçün üstünde kalıcı olduğu müddetçe ben zaten yeni alım yapmıyorum. Elimdekileri de anında sattığımı sizlere söylemiştim arkadaşlar deyip, e, stepn kısmını bitiriyorum ve yatırımsız bir şekilde, az yatırımlı şekilde yatırım yapabileceğimiz diğer move to earn projeleri nedir? Ee, bazılarını uzun süredir kullanıyorum, bazılarını yeni indirdim. Birazcık bunlara değinelim istiyorum. Arkadaşlar sizlerden ilk bahsedeceğim proje Aglet projesi. Aglet projesine, e, girmeniz için videonun altına da link bırakırım. Aglet projesi arayüzü olarak gerçekten, e, Stepn'dan da iyi olduğunu düşündüğüm bir proje. E, bunda şu an için ücretsiz bir şekilde ayakkabılar elde edebiliyorsunuz. Uygulamanın arka planda açılmasına izin veriyorsunuz ve burada adımlar atarak arkadaşlar size bazı ayakkabılar veriyor. Bakın bunlar benim ayakkabılarım. Ben uygulamayı epeydir arka planda açık bırakıyorum. Bu ayakkabıların belli bir süre sonra ömrünün bittiğini fark ettim. Mesela benim şu an mevcut ayakkabımın da gördüğünüz gibi birazcık ömrü kalmış. Ee, şu an işte Marketplace'te bu ayakkabıları satabiliyorsunuz ama maddi bir geliri yok arkadaşlar. Şu an ileride olabilir. Arayüz olarak dediğim gibi çok seviyorum. Bir My Listing'e bir tane ayakkabı koymuştum. Ee, expired olmuş. Yani satılmamış mı bu? Ne oluyor? Listed by, evet sanırım satılmamış arkadaşlar. Ee, ama ilerisi için umut vaat ediyor. Çünkü grafikleri, grafikleri çok güzel. Uygulama birazcık karışık arkadaşlar. Ee, bu haritada da E, arada down oluyor çünkü çok fazla güncelleme oluyor. Ama bence yatırım hiç yapılmadığı için ve arayüzü umut verdiği için sosyal medyada da birazcık çalışıyorlar. İyi olabilir. Şöyle enerji noktaları var. Araba, e, ayakkabılarınıza enerjiler yükleyebiliyorsunuz buralara gidip. Bazılarında kutular çıkıyor. E, kutulardan ben birini açtığımda error vermişti. O yüzden size bununla ilgili bilgi veremiyorum. Ancak arayüz olarak, ay-, ayakkabı tasarımları olarak ve, e, sizi yormadığı için ben bu uygulamayı indirip denemenizi önereceğim arkadaşlar. Ve sosyal medya hesaplarından da takibi alın bu uygulamayı diyorum ve ikinci uygulamaya geçiyorum. Aslında bu uygulamadan ilk Move to Earn serimde iki videomda da bahsetmiştim.
Burada bir Move to Earn e, avı, yeni step'ini arıyoruz. Bundan bir ay önce e, yeni step'ini arıyoruz diye bir video serisi yapmıştım. İki tane video yapmıştım. Burada Calo'dan bahsetmiştim. E, Calo uygulamasından bahsedeceğim. Burada Calo artık e, ayakkabılarda çıkardı ve Stepn'la aynı e, düzeyde. Bu uygulamayı da takibe almanızı söyleyeceğim. Ancak burada şu an şöyle bir sıkıntı var. Fitfi, yani şu an ayakkabı aldığınız ve kazanç sağladığınız Fitfi'nin fiyatları e, üç buçuk dolara kadar geldi. Burada da en ucuz ayakkabı yedi yüz dolara geldi. Açıkçası ben gidip buradan yedi yüz dolara ayakkabı almam. Ee, ve burada size nasıl bir takip yapabilirsiniz? Ben mesela ayakkabıların çok satılmadığını görüyorum. Ancak burada ayakkabılar çok daha fazla ucuzlarsa ve burada gördüğünüz gibi markette bir alsat olup olmadığını e, sürekli kontrol etmeniz lazım. Eğer bu tarz bir şey olursa ve ayakkabı fiyatları gerçekten ucuzlarsa bu Calo uygulamasını da deneyebilirsiniz. Bir stil değişikliğine gittiler aslında Calo uygulamasında. Önceden işte challenge'lar vardı, sanal yarışlar vardı. Önceki videoma bakarsanız da görürsünüz. Ancak şu an stil değişikliğine gittiler. Hype yakalayacaklar mı, ne olacak zaman gösterecek. Takibi almanızı öneririm. Diğer uygulamaya geçeceğim. Diğer Move to Earn projesine geçmeden önce bu videonun sponsoru olan Spaceway Online projesinden sizlere bahsedeceğim. Arkasında kaliteli Türk yazılımcıların olduğu, Türk grafikerlerin olduğu güzel bir proje. Güzel başlamış. Hatta henüz başlangıç aşamasındalar ve pre-sale, yani ön satış aşamasında bir proje. E, açıkçası galaksiler arası bir macera oyunu, macera ekosistemi, metaverse'ü yaratacaklarını söyleyen e, cici bir proje. Henüz yeniler, paralarını e, böyle efektif kullanmak isteyen, marketingi dikkatli yapmak isteyen bir ekip. Biliyorsunuz projelere ön satıştan yatırım yapmak en risklisidir ama en karlısıdır. E, Spaceway projesini ben de takibime aldım. Henüz yatırımım yok ama gelecek temel anal-, e, temel haberlere göre ve roadmap'ine göre yatırım yapmayı düşünebileceğim bir proje. Çünkü arkasındaki ekiple de iletişim kurdum. Ee, iyiler açıkçası. Ön yargım çok pozitif. Sitelerine girip inceleyebilirsiniz. Ee, aynı zamanda şu an ön satışı var. elli iki gün kadar devam edecek. Dediğim gibi yeni bir proje ve buradaki gelen, e, parayı da, e, projenin temeline harcayacaklar. Güzel şeyler yaratmak istiyorlar ve eğer presale'den yatırım yaparsanız yüzde elli daha ucuz almış olacaksınız listing fiyatına göre. Şu anda ucuz olduğunu da söyleyebilirim. Tabii ucuz pahalı değerlerini sizin analiz etmeniz gerekiyor. PinkSale platformundan, e, satım alım yapabilirsiniz. Tabii satım alım yapmadan önce arkadaşlar önce bir girin, e, takip edin, Twitter'dan takip edin. Bir bakın neler yapıyorlar. E, projenin kontrat adresi, işte presale adresi, e, token name rhenium ve R H N takip edin, bir bakın. Aynı zamanda size şöyle örnek, e, görüntüler de göstereyim projeyle alakalı.
Bir P D F'in ötesine geçmişler. Biliyorsunuz sadece P D F ile böyle ortalamanın üstü white paper'la tonla çıkmış Metaverse projesi var. Bu arkadaşlar ise yakın zamanda demolarını yapmaya, e, hazırlanıyorlar. Demolarını yaptıktan sonra da yatırım için geç olur mu bilmiyorum. Ancak, e, emin olduktan sonra da yatırım yapabilirsiniz. Açıkçası ben takibi aldım. Videonun altına da sosyal medya linklerini, bu linkleri bırakırım. Sizlerin de takibi almasını öneririm deyip diğer Move to Earn projesine geçiyorum. Projemiz vicmove projesi. Son yedi günde muhteşem bir yükseliş gerçekleşti ve market cap'ı bir buçuk milyon eurolardan, dolarlardan bir bu-, üç, üç buçuk, dört milyon dolarlara kadar çıkmış bir proje. İçinde ayakkabı satışı var. Şu an için pasif gelir sunuyorlar. Ee, ben ayakkabı alamadım, neden alamadın derseniz de uygulamaya girdiğinizde, e, cüzdan adresinizi, MetaMask'ınızı bağlıyorsunuz ve ayakkabı kalmadı. Bugün duyurusunu yaptı. Yakında ayakkabı da çıkaracaklarmış. Ayakkabı fiyatları da bir B N B gibi oluyor. iki yüz iki yüz elli dolar gibi. Ben açıkçası bunu denemek istiyorum. Evet riskli, evet patlayabilir biliyorum. Ancak, e, ben bunu bir B N B'nin riskini alabileceğimi düşünüyorum. Şu an için sadece PancakeSwap da var. Hani diğerleri birazcık alt seviye, e, borsalar ama ben inanıyorum ki eğer birazcık pasif gelir sunarsa bu uygulama diğer borsalarda da listelenir ve on milyon dolar market cap'ın üstüne çıkabilir. Tabii ki burada vesting takvimine falan da dikkat etmeniz lazım. Ancak ben Vicmove'a, e, bir yatırım yapacağım arkadaşlar. Belki de Twitter'dan da duyurabilirim. Ayhan Kayan on dört Twitter adresini takip ederseniz de, e, sizi bunlar hakkında bilgilendiririm. Ayrıca bir, e, bisiklet falan da çıkaracaklarmış. Bakın bisiklet daha da ucuzmuş. Belki de bisiklet de alınabilir ama her gün bisiklet sürmek İstanbul'da çok zor. Bunların hepsini beraber tartışırız. Nerede tartışırız? Telegram sohbet kanalı var. Videonun altındaki linkte. Oraya gelirseniz beraber yeni bulduğumuz projeleri de, e, değerlendirebiliriz. Bir başka Move to Earn projesine geçiyorum. Arkadaşlar bu Move to Earn projesi Run Together projesi arkadaşlar ve yatırımsız bir şekilde size anında dört tane ayakkabı veriyor. Ee, ve neredeyse tip olarak bakarsak da, e, Stepn'a en yakın uygulama diyebiliriz arkadaşlar. Run Together. Bakın My Shoes kısmına geldiğimde bana ücretsiz bir şekilde dört tane ayakkabı verdi. İşte atletik var, bir ile yirmi, e, hız arası, sekiz on altı hız arası gibi böyle ayakkabılar bana verdi. Ben bu ayakkabılarla koştuğumda E, açıkçası çok earn alamadım çünkü Stepn için çıkmıştım. Şu anda konumum kapalı diye göremiyorum. Bakın burada ayakkabıları da, e, gördüğüm bir yer vardı. My Shoes'a gireyim.
Ee, burada solo dediğimizde işte koşuya falan başlayabiliyoruz. Ee, ben bunu kullanmadım arkadaşlar, bu uygulamayı. Ancak şöyle bir şey var. Kullanan bir arkadaşım var. Birazcık yatırım yapmış ve günde on dolar kadar kazanabildiğini söylemiş. Yani bence gayet iyi. Burada bakın challenge'lar falan da var. Yani uygulamayı gelip bir inceleyebilirsiniz. Ayakkabı kısmı nerede onu araştırıyorum şu an. Araştırdım, sanırım ayakkabı satışı yirmi iki Mayıs'ta olacakmış. Şu an için uygulamaya girenlere direkt ayakkabı veriyor. Sonrasında ayakkabı satışı olacakmış. Ama enerjilerinizi alabilmeniz için, galiba enerji bitince alabilmek için para harcamanız gerekiyor gibi bir sistemi var. Ama dediğim gibi bunu kullanan bir arkadaşım günde on dolar gibi bir kar ettiğini söylemiş. E, yaptığı yatırıma göre iyi bir kar olabilir arkadaşlar. Bunu da bir incelersiniz. Run Together uygulaması. Şöyle yukarıdan amblemini görebilirsiniz. Run Together. Diğer bir Move to Earn projesine geçiyorum. De e, uygulamasında da public sale aşamasında olan arkadaşlar Move to Earn projesi. E, bunun ismi de neydi? Pet Sneakers projesi. E, bunun üstüne çok değinmeyeceğim. Çünkü e, yani hepsine coming soon diyor arkadaşlar. Normalde yani bir bakarsınız iyi bir marketing yaptı ama hepsi coming soon olduğu için şu an muamma, tamamen muamma bir proje. Ama sosyal medya hesaplarından falan takibi alabilirsiniz. E, konusu da eğer güzel işlerlerse mantık olarak iyi geldi bana. Düşünsenize yani belki de ileride köpeğinizi möpeğinizi emanet edebilirsiniz. Bu uygulamayla bakabilirsiniz gibi gibi bir fikir üretilebilir. Bir başka Move to Earn projesine geçiyorum. Arkadaşlar bu projemizin ismi Movey projesi. Burada ayakkabılar iki yüz iki yüz elli dolara satılıyor ama sitesinden sanırım alabiliyorsunuz. E, bu uygulamayı kullanabilmeniz için e, Google Fit uygulamasını da indirmeniz gerekiyor ve yetki vermeniz gerekiyor. E, sanırım şu an için herhangi bir yatırım yapmadan da uygulamayı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. E, bunu da bir denemenizi önerebilirim. E, uygulama çok pratik değil ama takibi alalım. Belki de ileride düzeltirler. Belki de yatırımsız bir şekilde kazanç sağlayabiliriz. Tekrar ediyorum, Movey projesi arkadaşlar. Bunu da bir takibe alabiliriz diye düşünüyorum. Aslında son olarak size bahsedeceğim projede fitfi olacak. Çünkü bunu soracaksınız biliyorum. Şu an Stepn'dan sonra hype, popülerliği en çok olan bir proje. Staking'i bitti. Ee, işte bu e, airdrop'u vardı. O da bitti. Yarın ödüllerin dağıtımı yapılacakmış. Sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Sanırım ödüllerde ayakkabılar da var. İnsanlar ayakkabılarını alacaklar. Sanırım eli kulağında. E, şu an için normal şartlarda Elde avuçta çok bir şey yok ama arkasında o kadar çok borsada çabucak listelendi ki e, yani güzel bir uygulama gelebilir. Eğer şu görsellerde, şuradaki görsellerde işte pardon staking kısmındayım. Şuradaki görsellerde eğer uygulamadansa arkadaşlar evet hype yapabileceğini düşünüyoruz. Bakın şuradaki görseller. E, bunu da takibe alın. Eğer ayakkabılar ilk çıktığında belki de piyasada birazcık bizi desteklerse e, bu ayakkabıları alıp bir deneyebiliriz diye videomuzu da bitireyim. Umarım videodan böyle güzel bir şekilde işte bu aglet olsun, calo olsun böyle bunları ucuz bir şekilde alıp e, nasıl STEPN'a ilk girenler çok iyi kar ettiler. Biz de güzel karlar elde edebiliriz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, kanalıma abone olmayı e, ve e, beni Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.